Peçe dört çarpı dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cihan. Bugün sizlerle yine güzel bir projeyle beraberiz. Bugünkü misafirimiz yeni wildtrak X. Evet arkadaşlar, bu wildtrak X kendi aracım. Kendimize aldık. Bildiğiniz üzere diğer sarı arabamızı wildtrak X geldikten sonra el değiştirdik. Dedik ki bir dolu modelini alalım. Ne olacak, ne bitecek, buna neler yapılabilecek onu görelim. Arabayı zaten daha öncesinde bir wildtrak X inceleme videom var arkadaşlar. Şimdi bunda neler yaptık onu konuşalım. Arabada zaten o arabaları incelerken buradan da sağ olsun abilerim sağ olsun bana arabalarını vermişti burada incelemem için. Arabada ne eksiklikler var bunları belirledik. Arabayı nasıl daha konforlu hale getiririz bunu gördük. Arabada ne tarz parçaları takarak bu komplike yapıyı devam ettirebiliriz diye eksikleri not almıştık. Bunların hepsini kendimce yaptım. Bence bir X araçta olması gereken aksesuarlar aşağı yukarı bunlar arkadaşlar. Kozmetik olarak artısı olabilir, eksisi olabilir. Yani kişisel isteğinize doğru, kişisel bağlantınıza göre bu sayı artırabilir veya düşürülebilir. Bu konuda hiç problem yok. Ama bence olmazsa olmazları zaten bu videoda sizlere anlatacağım. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi, aynı zamanda güncel işlerimizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yapıcı ve eleştirisel yorumlarınızı da videonun yorumlar bölümünden bizlere bırakabilirsiniz. Sizlerin yorumlarına çok değer veriyoruz. Yapıcı ve eleştirisel yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Gelelim X'e. Neler oldu? Bilindiği üzere zaten arkadaşlar Doğukan onu hemen şimdi buradaki yere ekleyecek. Bir önceki videomda wildtrak X'in farklılığını anlatmıştım. Arabada X kullanıcıların geldiği şikayetleri gördük. Neler yapılıyor, neler yapılmıyor, neler yapılmalı, nasıl iyileştirilebilir bunları gördük. Şimdi bu arabada geldik. Dedik ki bir X yapacağız ama ana aracımız olmayacak. Yani keyfe keder, yani böyle yine kampta sağda solda kabinli gidecek bir arabamız ihtiyaç var. Çünkü ana arabamız arkadaşlar ne demiştik? Mottomuz yeni Ranger Raptor gelene kadar ve altı Amarok, Pan American Amarok kullanıyorum arkadaşlar. Bunu da herkes biliyor zaten, inanılmaz da memnunum. Beni bir sonraki memnun edecek arabanın da üç sıfır Raptor olduğunu çok iyi biliyorum. Ve şunu da söyleyeyim, çok arayan soran oldu bununla alakalı. Cihan, bu arabanın iki sıfırı da var. iki sıfırı gelme durumunda ne olacak? iki sıfır almayacağım arkadaşlar. Bu kadar da kesin konuşuyorum. Çünkü şu iki sıfır burada bir Fransa'dan gelen müşterimizin arabasını kullandım. Yani kendi şu Ranger'ımla hiçbir alakası yok. Farkı yok. E, cüzi miktarda tabii ki yani normal yolda kullandığım için arazide daha çok anlaşılır tabii bu. Arazide sonuçta süspansiyonu daha iyi anlayabiliyorsunuz. Ama normal yolda kullanırken süspansiyondan aman aman bir etkileşim alamıyorum. O yüzden yani iki sıfırı ihtiyacım olmaz diye diyebiliyorum. X'te arkadaşlar arabayı sarı ve mat siyah renkte tamamladım arkadaşlar. Herhangi bir ikinci veya üçüncü bir renk arabadan tamamen çıkardık. Arabayı bu gördüğünüz iki renkle organize ettim. Arabada ne yaptık? Bildiğiniz üzere wildtrak X'lerde Bilstein süspansiyonla geliyor arkadaşlar. Ben burada Iron Man'in yükseltme yaylarını kullandım. Arka taraftaki makası komple değiştirdim. Buna özel de Iron Man'den bir makas getirttim. Aynı zamanda üst salıncağı da yine Iron Man Pro üst salıncak olarak değiştirdim arkadaşlar. Bu bana ne kazandırdı? Bu bana arabanın arkasındaki sertliği tamamen ortadan yok etti. Bunu net olarak söylüyorum. wildtrak X müşterinin yüzde sekseninin verdiği şikayet doğrultusu bu. Arabanın arkası çok sert.
Çünkü şu var, evet arka tarafta süspansiyon var. E, rezervuarlı bir süspansiyon var oradaki darbeyi absorbe etmesi için ama makaslar, daha önceki videomda da belirtmiştim, farklı bir makas çalışması var. Makasın prensibinde çok sertlik gösteriyordu. Biz bundan kaynaklı makası komple değiştirdik arkadaşlar. Bununla beraber üst salıncağı ekledik ve ön tarafında yükselmesi için ön tarafa bir yay koyduk arkadaşlar. Buradaki yayı sertliğini, yumuşaklığını da belirterek burada bir yay siparişi verdik ve arabamızı taktık. Bunu taktıktan sonra iki bin motor arabanın arkadaşlar bence altında olması gereken lastik iki seksen beş, yetmiş on yedi veya otuz üç on iki buçuk on yedi. Bunların dışına çıkılması gerekmiyor. Çünkü şu var, gerçekten şunu söyleyeyim. Ee, her, tabii ki üç yüz on beşler, üç yüz yirmi beşler daha güzel gözüküyor. Ama iki bin motor araba bunu kaldırmıyor arkadaşlar bence. O yüzden bu arabanın altında iki yüz seksen beş, yetmiş on yedi B F K M üç lastik var. Altında hemen jant olarak ne kullandık arkadaşlar? Evo Corse kullandık. Fant Metal. Burada sıfır offsetli bir jantımız var arkadaşlar. Bu jantı ben çok beğeniyordum. Zaten bir ahtım var. Dedim ben bir tane Evo Corse kesin bir arabama takmam gerekiyor. O araba da bu araba arkadaşlar. Bu arabaya bu jant kombinasyonu yaptık. Jant ve lastikle beraber arabamız olması gereken yükseklikte oldu bence. Çünkü bireysel olarak bununla mesela düşüncemiz şu. Firmayla bir yere giderken, örnek veriyorum, çocuklarla bir yere giderken, hanımla bir yere giderken insanların binmesi daha kolay bir araba olsun. Çünkü Amorom yüksek. Yalan yok, Amoro binerken tutup basa, basmak gerekiyor. Buna direkt girebiliyorsunuz. Bu yükseklik yani şey, çıtır paket. Bunu öyle söyleyebiliriz Doğukan. Bunun gerçekten ismi çıtır paket. Yani bu işe başlangıç için yüksekliğin bence bu kadar olması gerekiyor. Bundan sonrasında yükseklikte, lastik büyütmelerinde iş zorlaşıyor. Bu işlemleri yaptık. Sonrasında wildtrak X'te biliyorsunuz ön panjur bu şekilde geliyor. Ben burada logoyu renklendirdim. Ön tarafta bir Maximus winch'imiz var. Wildtrak X yazısını ön kaputa taşıdık. R B S'in dodik kaplaması, kapı kaplaması, bagaj kaplaması ve scoop kaplaması bu arabada mevcut arkadaşlar. Bu arabada benim tabii ki Ranger'larda olmazsa olmazım arkadaşlar Venture kanopi. Bu arabada da bir Venture kanopimiz var. Venture kanopi ile beraber artık arka kasada yapabileceğimiz her şeyi zaten bu arabada yapmış olduk. Bence çok güzel oldu. Sonrasında bir R B S'ten yan cam rüzgarlığımız var. Arabamız tabii ki gövdesi tamamen Canovax. Can abim seni seviyorum. Buradan komple P P F kaplandı. Aynı zamanda burada arkadaşlar cam filmimiz de yapıldı bu arabada. Bizim bu arabada söyleyeceğim şeylerden, başlıca gelenlerden bu arabanın da maalesef iki sıfırlar olduğu gibi bir pedal box dediğimiz sisteme ihtiyacı var. Bunun olması gerekiyor. Net olarak bunu söyleyebilirim sizlere. Sonrasında ne olabilir bu araba için? Şimdi bir panjurumuz geliyor. O panjuru değiştireceğiz. Çünkü panjurla beraber ledleri de kullanabileceğiz arkadaşlar. İç tarafta bir Iron Man'in slim aydınlatması var arkadaşlar. Bence yeterli bir aydınlatma olarak düşünüyorum. Yani bunun fazlasına gerek yok ve çok da şık durdu. Bu arabama mesela Moon Visor falan takmadım. Çünkü sebebi şu. Yani Moon Visor artık herkesin arabasında var ve muhteşem bir aydınlatma sağlamıyor açıkçası. Onu söyleyeyim ben sizlere.
Görüntü çok güzel ama yani görüntü olacaksa da oradan o rüzgar sesinin gelmesinin bana gerektiren bir şey yok. Ondan kaynaklı bu arabamda Moon Visor yok arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. E, güzel, keyifli bir araba oldu Doğukan. Zaten anlattığımız bir arabaydı. Şimdi bu arabayla beraber böyle bir etrafında gezelim. Doğukan bize göstersin bu arabanın görüntülerini. Yani ne nasıl olmuş, kombinasyon nasıl. Siz de bize yorumlardan yapıcı ve eleştirisel yorumlarınızı bırakın. Bir sonraki muhteşem projede, bir sonraki projemiz ne Doğukan? Tabii ki Grand California'mız arkadaşlar. Grand California'mızın yüzde doksanını bitirdik. Grand California'yı çekeceğiz. Sonrasında Dubai'den muhteşem bir misafirim var arkadaşlar. Yine bir yeni Ranger Raptor çekiyoruz. Bir sonraki projemizde olacak. Şimdilik wildtrak X ile ve benden bu kadar arkadaşlar. Wildtrak X'in sizi görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.